Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sunar.
Sevgili izleyenler, siz Avusturyalı vatandaşlarımızın sesi olan Avusturya Ekspres, Avusturya'nın her bölgesinde sizlerle birlikte olmaya devam ediyor. Gündemdeki güncel konularla Avusturya Ekspres başlıyor.
Yukarı Avusturya'nın çok sevilen isimlerinden olan ve uzun yıllar Ansfelden Belediye Başkanlığı'nı yürüten Walter Ernhard intihar ederek yaşamına son verdi. Yaşama 56 yaşında veda eden Walter Ernhard, evinin bahçesindeki barakada bir veda mektubu bırakarak intihar etti. Ernhard'ın muhtemelen ağır bir hastalıktan dolayı yaşamına kıydığı tahmin ediliyor. Walter Ernhard'ın düzenlenen cenaze törenine birçok Türk vatandaşı da katıldı. Çünkü Ernhard, Türklere yakınlığıyla bilinen ve Türkler tarafından çok sevilen bir siyasetçiydi.
Belediye Başkanı Walter Ernhard Türk dostu bir arkadaşımızdı. Biliyorsunuz son zamanlarda Türkiye'ye yönelik projeleri de destekleyen kişiydi. Ve bir iki belediyeyle de teması vardı. Ve yakında da Türkiye'ye gitmeyi planlıyorduk. Kısmet değilmiş.
Sayın Ali Çakmak, Türklerin yakından sevdiği, daha doğrusu Türk dostu diyelim, Ansfelden Belediye Başkanı'nı kaybettik. Neler söyleyeceksiniz?
Ya hakikaten hep Türklere çok yakınlığıyla sevilen iyi bir belediye başkanı, Hayat Belediye Başkanlığı görevini yürütürken Türklere karşı çok büyük bir sempatisi olan bir arkadaşımızı kaybettik. Acımız çok büyüktür.
Gerçekten yabancı bir ülkede buna benzer bir belediye başkanı bu zamana kadar gelmedi. Özellikle yabancılar, hatta Türkler için tüm meselelerine en içten duygularıyla koşmuş, bize her konuda yardımcı olmuş. Kendisine her ihtiyacımız olduğunda kapılarını bize açmış. Çok değerli bir belediye başkanımızdı. Kendisinin ölümü hepimizi üzdü ama takdir böyle, yapılacak bir şey yok. Üzüntümüz büyük.
Avusturya'nın Linz şehrinde bulunan ve bölgenin en büyük süpermarketlerinden biri olan Erciyes Süpermarket, hesaplı ürün ve kaliteli hizmet anlayışıyla çevre halkına hizmet vermeye devam ediyor.
Türkiye'nin en kaliteli ve güvenilir markalarını yine en ucuz şekilde Yukarı Avusturya halkına sunan Erciyes Süpermarket'te müşteriler istedikleri her ürünü bulma imkanına sahip. Linz'de 1000 metrekare alanda kurulu olan Erciyes Süpermarket, park sorunu olmayan her çeşit gıda ürünlerinden et mamullerine, tekstil ürünlerinden züccaciyeye kadar her ihtiyacınızı bulabileceğiniz bir süpermarket.
Çok kaliteli, çok güzel. Memnunuz. Ha, Türkiye Konya'da kızım var, torunlarım var, damadım selam ederim, gözlerinden öperim. Bursa'da ailem var, selam ederim.
Yani ürünleri taze, güzel, ucuz, uygun, bütçemize uygun. Yani güzel. Akrabalarıma, anneanneme, babaanneme, herkese çok selam söylüyorum. Hepsini çok özledim.
Güzel, çok güzel. Çeşit çok taze. Devamlı geliyoruz. Gelmeye devam edeceğiz.
Vallahi çok iyi buluyoruz çünkü daha doğrusu yakın, çok yakınımıza geldi. Yani ayaküstü yayan gelip de buradan alışverişimizi yapabiliyoruz. Çok memnunuz.
Güzel, her şey güzel, fiyatlar güzel. Arkadaşlar çok güzel ilgileniyorlar. Kapıdan karşılaşırken böyle hoş geldiniz falan diyorlar. Yani o bir yetiyor insana. <laughs> Allah razı olsun.
Erciyes Süpermarket'in geçtiğimiz haftalarda başlattığı ve müşterilerine kaliteli ve marka ürünleri promosyon olarak dağıttığı kampanyasında bu hafta şanslı müşteriler Selam marka köfte burger kazandı.
Süpermarketin her hafta müşterilerine özel hediyeler var. Bu hafta da Selam'dan köfte burger afiyet olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Bütün akrabalarımıza, Gölyazı, Konya, Cihanbeyli'deki bütün akrabalarımıza selam söylüyorum buradan.
Erciyes Süpermarket her zaman olduğu gibi süper.
Her cumartesi
Hemen hemen her cumartesi. Hafta arası da geldiğimiz oluyor da ekseriyeten cumartesi günleri buradayız.
Biliyorsunuz Erciyes Süpermarket'in başlattığı bir kampanya var. Bu hafta da Selam firmasından köfte burger afiyet olsun diyoruz.
Sağ olasın, teşekkürler. Tüm Afyon'da, Afyon Ürküt Köyü'nde, Sandıklı'da, Isparta'da bulunan akrabalarıma, herkese kucak dolusu selamlar.
Erciyes Süpermarket müşterilerine önümüzdeki haftalarda da hediyeler vermeye devam edecek. Tek yapmanız gerekense Erciyes Süpermarket'e uğramak.
Avusturya'nın Salzburg kentinde Türkiye'den 25 fotoğraf sanatçısının eserlerinin yer aldığı bir fotoğraf sergisi düzenlendi. Başimi Art House'daki serginin açılış kokteyline Salzburg Muavin Konsolosu Pınar Yapıcı ve birçok seçkin davetli katıldı. Çok özel fotoğraf tekniklerinin sergilendiği serginin açılışına Türkiye'den de 4 fotoğraf sanatçısı Barış Demiray, Bahadır Aksan, Cengiz Engin ve Gürsel Günaydın da katıldı.
Çok güzel bir ortam gerçekten. Hem Türkiye'den gelen çeşitli sanatçılarla bir arada olmak hem de Avusturyalılarla Türklerin kaynaştığı bir ortamda olmak gerçekten çok güzel. Çok keyifli bir akşam.
Sergiyi nasıl buldunuz?
Sergi çok yaratıcı. Benim de açıkçası çok bilgi sahibi olmadığım bir tarzı. Çok farklı çalışmalar var. Gerçekten çok güzel ve ilginç eserler. Bütün Türkleri ve Avusturyalıları bekliyoruz bu sergiye.
Aslında ben genelde böyle şehir ve insan fotoğrafları çekiyorum. Burada da gene bir şehir enstantanesi diyelim. Bir kafeden bir kesitle ilgili bir çalışmam var.
Kişisel olarak söylersem bir öykü anlatmaya çalıştım. Kadın erkek ilişkilerinin karmaşıklığı üzerine. Genel olarak burada olmayan arkadaşlarım adına da konuşursam tek bir fotoğrafı kelimeler olarak düşündüğünüzde birden fazla onlar ya da yüzlerce fotoğrafı bir araya getirip öykü anlatan fotoğraflar üretmeye çalışıyoruz. Kompozit de buradan geliyor. Birden fazla karenin birleşip tek bir ürün haline gelmesi. Burada formlar bozulduğu zaman, yani aynı göstermek istediğimiz bir şeyi farklı açılardan farklı zamanlarda göstermek istediğimiz zaman kübist formları kullanabiliyoruz. Bunun yanında seri fotoğraf da var. Örnekleri de bolca sergide mevcut. Daha çok öykü anlatmaya çalışıyoruz. Böyle özetleyeyim.
Organizasyonu gerçekleştiren Başimi Art House'un sahibi Şebnem Başimi, Türkiye'nin önemli fotoğraf sanatçılarının eserlerini Salzburg'da sergilemekten çok mutlu olduğunu söyledi.
AFSAD'la ben 2 seneden beri çalışıyorum. Geçen sene Soyut Fotoğraf Atölyesi grubunu ağırlamıştık burada ve çok güzel bir sergiydi. Bu sene Kompozit Fotoğraf Atölyesi geldi. 25 sanatçı toplam. Ve sanatçı arkadaşlardan bazıları da Ankara'dan geldiler Salzburg'a, birkaç günden beri onları burada ağırlıyoruz. Olağanüstü güzel bir sergi oldu. Çalışmalar çok ilginç. Davetlilerimin çok ilgisini çekti. Özellikle kompozit fotoğraf tekniğini bilmeyen arkadaşların çok ilgisini çekti.
Sergi 1 Nisan tarihine kadar gezilebilecek.
Yukarı Avusturya'nın en beğenilen moda evlerinden Endam Moda Evi'ne birbirinden renkli koleksiyonlarla bahar geldi.